Hayat bize oyun oynamasana.
Sibel Can nasıl bir kayınvalidedir? Ha?
Vallahi ona
Eyvah. Telefonu gerçekten kapattım ve şu şarkıyı yazdım.
Hani bekleyecektim.
Bu akşam Ferdi Tayfur şarkıları söylenecek.
Susadım çeşmeye.
Ben de
Söylüyor muyuz? Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim.
Hatıran yeter, hatıran.
Bu arada programımız hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ayıyla bayıyla izliyoruz.
Bu kadeh senin şerefine emmoğlu.
Geldim emmoğlu.
Babamın şarkıları da olunca çok heyecanlanıyorum.
Toprak olur, taş olurum. Yolunda yoldaş olurum.
Bundan üç beş sene önce.
Oğlum bulamadın başka Oğlum neyi anlatıyorsun sen ya?
Dur dur ama bak beş yüz metre.
Kesme! Kesme!
Ben üçüncü parçada kendime geldim. En güzel anlardan biri.
Ne güzel anıymış İsmail. Tebrik ederim. Allah senin cezanı versin.
Ferdi Tayfur şarkılarıyla Şarkılar Bizi Söyler bayramın ikinci günü Kanal D'de.